Halkın büyük bir barış özlemi, barış iradesi var. Halk müzakere diyalog sürecini destekliyor. Mutlaka ne olursa olsun masaya dönülmesi, barış masasına dönülmesi konusunda insanlarımızda büyük bir istek, büyük bir özlem, ısrar vardır. Bizler bu çağrımızı tek taraflı da yapmadık, yapmıyoruz. Silahlar sussun, eller tetikten çekilsin, karşılıklı derhal ateşkes pozisyonuna geçilsin derken de kişisel düşüncelerimizi, isteklerimizi dile getirmiyoruz. Türkiye'nin batısından doğusuna, Kürt halkının neredeyse tamamına yakını, Türkiye toplumunun tamamına yakınının duygusunu ve ısrarını dile getiriyoruz. Ankara'nın da Kandil'in de halkın bu beklentisiyle ilgili somut, net bir proje, bir gelecek, bir cevap, bir beklenti karşılayacak tutum ortaya koymasını bekliyoruz.